Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. 2-9 Temmuz Aslan Burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Keyifli, sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, mutlu, aşk ve sevgi dolu güzel bir hafta diliyorum. Benim ailemde de iki erkek aslan, babam ve kardeşim. Bakalım neler neler var bize bu hafta. Sizin işle ilgili bu hafta ne derdiniz var? <laughs> Parasal konularda nasıl bir karışıklık? Kafanızın üstünde böyle karıncalar geziyor. Fıçır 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 50 tane konu, 50 tane düşünce. Bir parayı oraya versem, şuna şunu alsam, şu yarım kalmış para mevzusunu bir çözsem, bir elinizde bir borcunuz, diğer elinizde de borca girmek için bir hamleniz bu hafta. Bakın şöyle genel olarak gördüklerimi hemen söyledim. Şimdi başlayalım pazartesi. Pazartesi kısa yol, bir sakinlik, iş ve para konularında temiz para harcama, kendinize ait para harcama olarak değerlendirin. İş yerinde güzel haberler alma, bitirmeniz gereken bir işin bitmesi, yeni iş başlangıçları, yeni işlere başvurma gibi düşünebilirsiniz. Pazartesiniz o kadar güzel ki tertemiz, mis, haftanın en güzel günü diyebilirim. Hani zordur deriz ya pazartesi, hayır hiç zor değil. Üzerinizde bir para mevzusu, ben bunu çözerim diyorsunuz. Bir iş başvurusu yapmışsınız, cevap gelir diyorsunuz. Hani böyle sakinliğinizin ve enerjinizin çok güzel aktığı bir pazartesi sizi bekliyor. Zımba gibi bu haftaya giriyorum diyorsunuz. Salı günü bir sisli alanda çıkıyorsunuz. Şimdi salı günü sisli alanın sebebi ne? Altınızdaki zemin oynak arkadaşlar. Bu ne demek? İş yerinde bir şeyler ters gidiyor. Sizinle alakalı değil ama bulunduğunuz alanda bir şeyler ters gidiyor ve siz bu terslikle alakalı olarak bulunduğunuz alanda dengenizi sağlamakta zorlanıyorsunuz. Yani bir işi yaparken iş yerinde bir sorun varsa yapayım mı yapmayayım mı, gideyim mi gitmeyeyim mi, olur mu olmaz mı? Bir karışıklık var. Bir denge tahtasında dengeyi sağlamaya çalıştığınız görünüyor çünkü. Ve altınızdaki zemin de kaygan mı değil mi? Hani stabil bir zemin yok. Burada iş yerinizde patronlar mı sıkıntılılar? İşte iş alanınız mı sıkıntılı? Bir iş yerinde bir değişiklik mi olması lazım? Böyle bir karışıklık var iş yerinizde. Ve bu karışıklıkla alakalı siz özellikle ikilemdesiniz tabii ki biraz ve denge nasıl olacak, nasıl bitecek? Bir kişiyle konuşmanız var bu mevzularla alakalı ama açılır bir kapı yok burada. Bu dengesizliğe tahammül etmek durumu var. Artı ortaklaşa bir iş yapıyorsanız ortağınızın arasında bir dengesizlik yaşayabilirsiniz. Bir mevzu var, o mevzuyla alakalı aynı fikirde olmayabilir ya da aynı çabayı sarf etmiyor olabilirsiniz. Siz daha çok, o daha az ya da siz daha az, o daha çok. Burada gene bir dengesizlik ve ufak tefek tartışmalar var arkadaşlar. Salıdan sonra çarşambaya baktığım zaman 3 kişiyle görüşme 3 kişinin sizin yanınıza gelmesi, arkası arkası insanların sizin yanınıza gelmesi ya da bu hafta çözmem gerekir dediğiniz 3 parasal konuyu arkası arkasıya çözmeye çalıştığınız bir gün var. Bunların çevresi temiz, sadece konular biraz sıkıntılı ya da kişiler biraz sıkıntılı görünüyor. Çözer miyim derseniz bence çözersiniz. Çünkü çok boşlukta kalmış konular artık sanki böyle elime düşsün de ben bunları artık şöyle bir bitireyim havanız var. Bunlardan sadece 3 konudan bir tanesi sırtınızda bayağı yük yapmış. Burada da gene bir dengesizlik var. Biraz sizi ezmiş bu konu ya da kişi. Hani bunu çözmem lazım diyorsunuz ama yeterli done yok elinizde ya da bu kişiye güvenemiyorsunuz. Bir mevzuyu çözemediğiniz, bununla alakalı ağır bir süreçte olduğunuzda aslında görünüyor burada. Bir de iş yerinizde ne var sizin <laughs> arkadaşlar? Ben çok takıldım bu görsele. İş yeri değişikliği mi var acaba diyorum. Ama bu yük yani sizin üzerinizde ve bulunduğunuz alanda mutlu değilsiniz. Hani bu dengesizlik sizi rahatsız etmiş. Böyle bir huzursuzluk haliniz var. Geçmişten alacak bir paranız var. Onu kaybetmek istemiyorsunuz. Geleceğe de çok güvenli bakmıyorsunuz görseli var. İlla ki içinizden birilerinin böyle bir hayatı vardır. Bu hafta bu konularla alakalı hemen söylemek istiyorum bunu söylediğim için. Çok yoğun ve karışık bir haftanız var. Fakat cuma günü bu konularla alakalı iki kişi bir yere gelmiş, bir mevzuyu çözecekler. Yer mevzusu olarak görünüyor çünkü. Hani taşınmadır, iş taşımadır, şudur budur, iş yeriyle alakalı mevzularda cuma günü bir sonuç alınacak. Gelelim çarşambadan sonra. Yani çarşambada da şöyle bir şey var. Siz bu pazartesi, salı günü de harcamalarınıza biraz dikkat edin. Sırtınızda bir balık, direkt kahve böyle koyu renklerde bir balık. Bir borç yaptığınız da görünüyor ya da bir borcunuzun sırtınıza ağır geldiği görünüyor. O yüzden bu hafta en böyle ıı dediğimiz gün çarşamba, hatta perşembenin öğlen saatlerine kadar diyebilirim. Burada önünüze gelen kişiler, arkanızdan çekeleyenler, İş yetiştiriyorsunuz da işte birileri size mobbing uyguluyor, baskı uyguluyor diye düşünün. Bir verecek durumu var, o verecekle alakalı konuşmalar biraz gergin olabilir. Kafanız çok karışık yani çarşamba özellikle çevredeki insanların konuşmaları, onlar bunlar böyle hepsi birbirine girmiş sanki. Nereden neyi çözsem der gibi çıkıyorsunuz. Perşembe daha sakin, sadece arkanızda bir mevzu, elinizde de sanki bir dosyada ya da bir konu, böyle net kararlı, evet yön bu yön dediğiniz ve yeni başlangıç ya da yeni planlamalar yaptığınız bir görsel çıkıyor. Şimdi bu hafta pazartesi, salı, çarşamba, perşembe bir karışıklığı toparlamaya ya da o karışıklığın içerisinden perşembeye ulaşmaya çalışacaksınız. Perşembe gününe geldiğiniz zaman elinizde artık bir şeyleri toparlamış, evet sırtınızda bazı yükler gene var ama O toparlamış olduğunuz konuyla alakalı bir sürecin içerisine gireceğiniz görünüyor. Çünkü hemen üstünüzde bir tane yol, yeni adım, yeni başlangıç, yeni ilerleme ve temiz bir yol olduğu için de güzel bir ilerleme görseli var. Hafta sonu iş yerinizden ne almak istiyorsanız, cevap da olabilir, para da olabilir. Bunu iki kişi ise şayet elinden aldığınız görünüyor. Ama tek bir kişiden bir şey alıyorsanız orada alıyorsunuz diyemem arkadaşlar. Burada hatta şöyle bir parantez içinde bir mevzudan da bahsedeyim. 3 rakamı var. 3 kere de alınması gereken bir şeyin daha birincisi alınıyormuş gibi de bir görsel var. Parasal olduğunu düşünüyorum ve de ben bunun. İlişkiler vur patlasın çal oynasın. Haftanız gayet güzel arkadaşlar. Sadece hafta sonunuz çok karışık. Burada çevrenizdeki insanları böyle elinize tutmuş. Dur bir dakika olmaz, yapacağım, halledeceğim diyerek böyle onları bir yol konusunda önlerini kesmeye çalışacaksınız. Bakın yol isteği var. Sizin aileniz bir yerlere götürmenizi istiyor. Fakat siz diyorsunuz ki bir dakika. Bugün değil. Doğru gün bugün değil. Hafta sonu pazar günü. Sizin istediğiniz olacak. Kontrol ediyorsunuz, açıyorsunuz önlerini. İlişkilerde neler var? Hiçbir şey yok. Sakinliğinizi korursunuz. Sevgilinizin ya da aile içerisindeki onun ailesinden bir kişinin güzel bir haberini alırsınız. Sizin aileniz sakin. Karışıklıksa mutlu karışıklıklar görünüyor. Huzursuz bir durum olacağını da düşünmüyorum. Buradan da bir kere daha teyit edeceğim zaten onu. Şöyle burayı da açalım. Evet, aile içerisinde hatta dışarıdan gelecek güzel bir haberiniz de var diyebilirim. Bu hafta para konularında şurası açılsın ama tam olarak göreyim. Aileden gelecek bir paranız var. Bir destek alabilirsiniz. Fikir de olabilir tabii bu ama bana kalsa balık direkt para. Bir para desteği alacaksınız bu hafta ailenizden. Siz dışarıdan birisinden bir destek almaya çalışacaksınız. Çalışmışsınız fakat onun önü kapanacak. Güvenmeyin derim. Daha çok kendi ailenizden bir destek alacaksınız. Parasal destek. İş konularında yatıyorsunuz. Yatıyorsunuz kelimesi çalışmıyorsunuz anlamına gelmesin. Beklentileriniz var ama bu beklentiler için doğru zamanın olmadığını düşünüyorsunuz. Yani biraz daha bekleyeceğim. Hani yatarak bekliyorum. Tamam, bu konuyu koydum cebe. Uyuyorum. Bu konu uyuyor. Ben de işime gücüme bakıyorum diyeceğiniz bir mevzu da olacak. Bu iş yerinde huysuz kim ya? Sizden yaşça büyük, devamlı mobbing uygulayan birisi var. Bu hafta sizi serbest bırakıyor diyebilirim. Başka bir kişiye takmış. Onun üzerinde yoğunlaşmış görselleri var. İlişki var mı bu hafta?
İlişkiniz varsa karşınızdaki kişi sizden özür diler gibi çıkıyor. İlişki yok ama olan ilişkiniz özür diliyor. Ha, geçmişten gelen bir kişi, birlikte olduğunuz, ayrıldığınız bir kişi de sizden özür dilemek için gelebilir bu hafta. Ama siz kapalısınız yani direkt yüzünüz böyle tamamen gözünüzü elinizle kapatmışsınız. Hiçbirini görmeyeceğim, duymayacağım der gibi çıkıyorsunuz. Gördüklerim bunlar arkadaşlar. Bu haftanız güzel geçsin. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz bol olsun. Güzellikler sizi bulsun diyorum. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımıyla alakalı telefon numaram 542 77 66 910, WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Tekrar tekrar görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın.